Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Birkaç gün önce Türk Silahlı Kuvvetleri 67. dönem sözleşmeli er eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Piyade ve piyade komandoların atamasını yapan Türk Silahlı Kuvvetleri birçok adayların heyecanını gerçekleştirmiş, hedefini gerçekleştirmiş oldu. Adı çıkan adaylarımız haliyle fazla olduğu gibi adı çıkmayan adaylarımız da haliyle fazla arkadaşlar. Bu süreçte eğitim atamasını gerçekleştiren Türk Silahlı Kuvvetleri 2 Ocak itibariyle Ocağın 2'si ile 6 ve 7 arasında ataması yapılan adayların eğitim birliğine gitmeleri gerekecek. Gerekli evraklar, gerekli malzemeler, bunları biz tedarik edeceğiz. Sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Ataması gerçekleşen cepler 2023'e 1'ler ve 2023'e 2'ler arkadaşlar. Tabii ki içlerinde 2023'e 3'ler olabilir ama kıyasla 2023'e 1 ve 2023'e 2'lerin ataması gerçekleşmiş oldu. Ataması dahil olmayan, ataması yapılmayan adayların ataması da İnşallah 2024 yılının ocağın sonlarına doğru gerçekleşmiş olacak. 2023'ün 3. celbi ve 2023'ün 4. celbinde atamaları yapılmış olacak. Nisan ayına kadar bu atamalar bu şekilde devam edecek. Adı çıkmayan adaylar kesinlikle hüsrana, sıkıntıya, strese girmesin. Çünkü bu süreçte en son gelen 67. dönem eğitim atamasında 2023'e birlerden adı çıkan adaylar ortalama 5 ay beklediler arkadaşlar. Sizler de bu süreçte bekleyeceksiniz. Bazı sabırlı durumlarınız olacak, olmadığı süreçte kendi kendinizi yiyip bitirirsiniz arkadaşlar. Bir çıkar yol bulmazsınız. Amacımız burada sizleri rahatlatmaya çalışmak. Birazcık sabırlı olursanız sizin için daha iyi bir süreç olur. Sizleri VIP WhatsApp gruplarımıza davet etmek isteriz arkadaşlar. Gelmek isterseniz Instagram'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram kullanıcı adımız Kral Komando resmi olarak bizleri takip edip mesaj atın arkadaşlar. Kral Komando resmi arkadaşlar. Bizlere ulaşın, detaylı konuşalım bu konular hakkında. Sizler için de iyi bir süreç olmuş olur. En azından ne yapılması gerektiğini öğrenmiş olursunuz. Zaten ekip halinde, grup halinde ilerliyoruz arkadaşlar. Sizler için de iyi bir süreç olacağına biz burada garanti veriyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.